Yine sizden oyun önermenizi istedim ve bana önerdiniz. Bugün sizlerin önerdiği otobüs oyunlarına bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. Her oyunun ismi aşağıda yazacak. Öneren arkadaşların ismi de yazacak. Evet, hemen başlayalım bakalım. Yine onun üzerinden puanımızı vereceğiz. İlk oyunumuz Coach Bus Simulator. Bunu oynadım diye hatırlıyorum ama çok da emin olmamakla beraber hemen bir tanesine basalım. Bu listede bu arada Bus Simulator Ultimate yok. Çünkü çok biliniyor zaten. Onu oynamak istemedim. Evet, bunu hatırlıyorum bayağı bir ama öncelikle bir özelliklerine falan bakalım. Karşılaştırma yapacağız çünkü. Bir kere oyuna bizi direkt sokması artı bir puanı aldı benden. İç kameramız şu şekilde güzel. Yolcularımız da bekliyor. Motorumuzu çalıştıralım. Oyunun eski olduğu belli. Grafiksel olarak bayağı bir eski duruyor ama bu oyunları sevenler de var. Bir şey demeyeceğim. Hemen şöyle garajımıza yanaşalım. Yolcularımız binmeye başlasın. Evet, bize yolculuk diyor. Şu iki yüz yetmiş biri alalım. Bu sefer sonuna kadar yolculuğu yapmayacağım. Güzelce bir inceleriz. Ondan sonra diğer oyunumuza hızlı bir şekilde geçeriz. Bu arada daha fazla mobil araba oyunları, otobüs oyunları, dolmuş oyunları oynamayı istiyorsanız kesinlikle bir beğeni atmayı unutmayın. Bu serinin devamı hızlı bir şekilde gelecek. Hocam beş yüz saatte anca bindiler. Hadi ya. Kıvırta kıvırta gidiyor bir de. Yolculuğa başlayalım. Şöyle farlara falan bakalım. Gayet güzel bu arada. Işıklarımız yandı. Yan aydınlatmalarımız da böyle. Gayet güzel gözüküyor. Işığımızı açalım. Yolculuğa başlayalım. Sağa doğru dönerek çıkmamız lazım. Haritası fena değil. Kendine ait bir havası var. Silecekleri de bu arada çalıştırabiliyormuşuz. Bir tık garip duruyor. Ama güzel. Demek ki oyunda yağmur falan vardır. Hava durumlarını görmek istiyorum oyunlarda. Evet, loading map diyor. Bunu hiç sevmiyorum. Yani bakın rastgele gidiyorduk, bir anda bizi bir yere ışınladı. Buradan puan kırarım hocam. Yolcularımız ne durumda? Ee, bu şekilde. Aşağıda mutlulukları yazıyor. Da beni bir ikide bir map yüklemesen mi kanka? Bak bırakıp giderim oyuna. Çevre detayları o kadar da güzel değil. Rastgele binalar koymuşlar buraya. Oğlum lan burada ne var lan? Bir otobüs. Burada arızalanmış, yolcular da bekliyor. Bunları da alalım hemen gelmişken. Buyurun hocam, buyurun. Azıcık hızlı. Evet, yolcu alması bir tık uzun sürüyor. E hocam artık aldık herkesi. Alo. Evet, ilk oyundan patladık. on üzerinden puanım dört arkadaşlar. Anlatmama gerek bile yok. Bayağı bir sorunlu bence. Hiç geliştirilmemiş. O yüzden ikinci oyunumuza geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi Bus Simulator Max'a geldik. Evet, yine bizden bir sürü izin istiyor. Kabul edelim hocam. Evet, bir şey daha kabul ettik. Başlayalım lütfen artık. Şirketimizin adı Akhan olsun. Akhan şirketi. Logosu da şöyle düzgün bir şey olsun. Evet, bu gayet güzelmiş, havalıymış. İsmimizi yazdık. Hocam kel birisi varsa direkt onu alacağım. Lütfen bana kel birisi olduğunu söyle. Oha, buldum. Oha, bir tane daha buldum. Hangi kel olsun? Tabii ki de bu. Evet, Abuzit'ine bayağı bir benziyor, o yüzden bunu tercih ettim. Evet, artık bana bir sürü şey öğretiyor şu anda. Hiç bunu sevmiyorum ya. Beni direkt oyuna yönlendirsene hocam ya. Hemen oyuna başlayalım zınk diye. Oyunu sevecek miyim bir bakalım. Benim vaktimi alma bir. Evet, oyuna girişimizi yapabildik artık. Bir sürü tuş var. Bunları öğrenmem lazım.
Ama öncelikle şu yolcu bindirme yerine bir girelim. Kapıları açalım. Bak kapı açma, bagaj açma varmış. Bunları açtık şu anda. Bizim muavin de herhalde çantaları falan alacak. Evet bak bunları yapmışlar. Çantalar da bu şekilde içeri giriyor. Mis gibi özellik. Bayağı beğendim. Biz atlayalım bunu. Hızlı bir şekilde yolculuğumuza başlayalım. Şöyle kamera açılarına bir bakalım. üç yüz altmış derece var. Klasik. İç kamera var. Ama aşağıya kafamı oynatamıyorum. Sağ sol yapılıyor sadece. E okey. Bence fena değil. İç kamerası biraz daha güzel beklerdim. Şöyle garajdan çıkalım bakalım. Evet hemen muavinimiz konuşsun.
Sayın yolcularımız, iyi yolculuklar dileriz.
Evet, kesinlikle böyle konuşuyorlar çünkü. Yani yine etrafa baktığınız zaman çölün ortasında gibiyim. Bunu pek sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Yolumuz bu şekilde belli oluyor. Haritamız var. Aa, yolcular konuşuyor da. Ölmek için çok gencim diyor. Ya bir boş yapmayı bırak. Burada usta şoför var. Ne sandınız yani? Bu arada sürüş kaliteli değil. Otobüsü de beğenmedim. Ee, zaten etrafı da görüyorsunuz. Anlatmaya gerek bile yok. Yani şu an hala kaliteli bir şey oynadığımı hissetmiyorum. Ve bu oyuna puanım on üzerinden altı oluyor. Bence diğer oyuna geçebiliriz. Hızlı hızlı bütün oyunları deneyelim. Bus Simulator Endonezya. Bu oyunun ismini o kadar çok duydum ki oynamış bile olabilirim geçmişte ama pek hatırlamıyorum. Çok fazla indirmesi var. Hemen başlayalım bu arada. Direkt bana öğretici vermeden başlıyor. Free mod diyor, kariyer diyor. Oyunun multiplayer'ı de varmış. Biz free modda bir takılalım. Aa, harbi Endonezya'da geçiyor. Şu rastgele bir yere gidelim. Zaten bizim için önemli olan oyunun özellikleri. Altta horoz var. Yoksa sen de mi Denizlilisin? Evet, bin tane özellik var. Hepsine detaylıca bakacağız. Ayarları da sona çektim. Bilgisayarım ölmezse güzel bir şekilde oynayacağız. Aa, bu arada biz otobüs seslerine bakmadık lan. Dur bunun sesine bari bakalım. Evet, şimdi özelliklere bir bakalım. Kamera açılarımız bu şekilde. Bir tane çekim kamerası var. Fotoğraf modu var, okey. Bir tane de üç yüz altmış mod var. Kapıları açıp kapatabiliyoruz. Selektör var. Güzel. Işıklarımızı yakabiliyoruz. Galiba sirenlerimiz de var. Evet, bu kadar şu anlık görebildiğim. Hemen iç kameraya geçelim. Sürüşe başlayalım da iç kamera niye böyle lan? Bende mi sıkıntı var yoksa bu oyun dışarıdan mı sürülüyor? Neyse, iç kamera çok güzel değilmiş. Dışarıdan sürelim biz de. O motorlu yaya falan var. Bak mesela bunu çoğu oyunda görmeyiz. Motorlu yaya ne lan? Oha, yağmur yağmaya başladı. Çok güzel gözüküyor. Hemen şöyle iç kameraya geçelim. Süreceklerimizi çalıştıralım. İşte ben buna oyun derim aga. Bu özellik gerçekten çok güzelmiş. Trafik falan güzel. Şehir canlı. Her şey okey bu arada. O iki oyundan sonra gerçekten güzel hissettirdi. Hemen sinyalimizi verelim. Trafik soldan akıyor, bir o garip hissettiriyor bana. O da çok sıkıntı değil. Kaçırdığım özellikler varsa yorumlarda yazın arkadaşlar.
Şimdi ise Bus Simulator iki bin yirmi üç oynuyoruz. Hemen bu şirket işlerini halledelim. Ne olur kel dayı olsun. Evet, kel dayımız var. Hem de sinirli. <laughs> Bayağı bir sinirli. Hemen şirketimizi oluşturalım bakalım. Çok fazla otobüs oyunu yok. Doğru düzgün. O yüzden çok az öneri gelmiş. Ha, bu oyunun da multiplayer'ı varmış. Biz kariyer modundan devam edelim. Anladığım kadarıyla belediye otobüsü sürüyoruz burada. Hemen sürelim bakalım. İstiyorsak elektrikli de sürebiliyoruz. İstiyorsak iki katlı da sürebiliyoruz. Okul otobüsü bile var. Ama biz normal sürelim. Zaten paramız onlara yetmiyor. Arabanın her yerine de bir şeyler takabiliyoruz. Işıklarını bile kendimiz ayarlıyoruz galiba. Korna çeşitleri, jant, lastik, korumalık, arkaya korumalık, ışıklar, havalandırma, bayrak. Çok fazla özellik var. Hatta bu etiketleri bile yapıştırabiliyoruz istediğimiz gibi. Otobüsün iç detaylarını da yapabiliyoruz. Direksiyon seçenekleri, üstteki perde, süs, laptop, ne alaka bilmiyorum. Ha, telefon olabilir aynen. Bir adet de kahve bardağı. Arabanın boyası, etiketleri falan her şeyi yapabiliyoruz. Biz direkt oyuna geçelim. Çok fazla özellik var. Evet, hangisini seçelim? Hocam ben Berlin'i seçmek istiyorum. Hadi Berlin'de karlı bir havada yolculuk yapalım. Evet, kar yağıyor bu şekilde. Güzel bir kar havası var. Oyunumuz gayet güzel gözüküyor. Hemen start stop'la başlayalım. İçi gayet güzel. Bunu da sileceklerimiz çalışıyor. Bak bunda bayağı güzel gözüküyormuş. Farlarımızı yaktık. Şöyle gaza basalım. Yolculuğa başlayalım. Galiba bunda durak mantığı var. Yanlış anlamadıysam tabii ki. Şöyle otobüsün içine kadar bakabiliyorsunuz. Biz biraz içeriden kullanalım. Durakları merak ediyorum. Farlarımız okey. Sağ sinyalimizi verelim. Evet, otobüs yolumuza geldik. İlk durağımız burası galiba. Evet, ilk durağımız burası. Hemen şurada duralım. Yolcularımız binsin. Ama tabii ki kapıları açmam lazım. Şu şekilde açalım. Hocam herkes biletini bassın. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Güzel bu arada. Gerçekten güzel. Çevre detayları hoş. Şehir mekanları güzel. Yolcuları da indirdik bu arada bir dahaki durakta. Ve görev tamamlandı. Bu kadar basit. Sinirli Huzeyfe dayı bu görevi başarıyla kazandı. Bir de oyunun multiplayer kısmına bakmak istiyorum. Hemen otobüsümüzü seçtik. Zaten hayvan gibi özellik var. Niye bu kadar özellik var bilmiyorum ama. Evet, odalar çok boş. Niye böyle anlamadım. Biz kendimiz bir rota oluşturalım. Aynen, London'da bir adet rotayı oluşturalım. Galiba hep beraber rotada mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Evet, bir kişi geldi. Robert. Bu nasıl Türk oğlum? Ben Türk sunucusuna girdim. Oha, Semih geldi lan. Sabo Baba, Semih. Güzel güzel, hemen başlayalım. Semih ile Sabo Baba burada. Yan yana gidiyoruz. Üçümüzünki de aynı. Şöyle yolculuğa başlayalım bakalım. Onların güzergahı da mı aynı? Tam anlayamadım. Lan Sabo Baba, nereye gidiyorsun oğlum? Buraya dön. Hah, Semih bak beni takip ediyor. Evet, ilk durağımıza geldik. Biz yanaşalım bakalım. Semih de yanaşacak mı? Semih oğlum nereye girdin? Neyse, beraber herhalde yolcuları alacağız buradan. Online mantığı bu şekilde. Zaten nasıl bir online yapabilirsin ki? Herkes farklı güzergahta olsa biraz saçma olur. Evet. Hadi Semih, ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Ha, sen de geliyorsun. Tamam, gel gel.
Ya alt tarafı drift atıyoruz. Bunların da morali bozuluyor ya. Üf, dönüşe baksana sen. Fena dönüyoruz ha. Bak buradan sağa bir döneceğim şimdi. Of of. Nerede gördünüz bu kadar iyi dönüşleri? Hemen ikinci durağa geçelim. Semih sen de al yolcuları. Çok gittin lan, gel azıcık. Altta kaç tane durağımız kaldı yazıyor. İki durak daha gidecekmişiz. Onları da hemen gidelim. Tabii ki yanlaya yanlaya. Üçüncü yerdeyiz. Dur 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 artık. Otobüste şu an on kişi varmış. Şöyle bir içeriye bakalım. Aa, birisi telefonla oynuyor da Semih bir moralimizi bozdu. Şöyle bir bakalım. Birisi telefonla oynuyor. Birisi ayakta. Oğlum boş yerler var. Oralara otursanıza. İlla ayakta gidecekler ya. Evet, son durağımıza da geldik. Burada da durunca artık bitecektir. Evet hocam, herkes çıkabilir. Evet, görevi yine başarıyla tamamladık. Bence çok zevkli. Modifiye seçenekleri de çok iyi. İndirip kesinlikle oynayabilirsiniz. on üzerinden puanım dokuz oluyor. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz World Bus Driving Simulator. Bakalım bunu beğenecek miyiz? Yine bize değişik bir dilde sözleşme imzalatıyor. Hocam ben bunu kabul etmesem olmuyor mu ya? İlla kabul ettik arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kendi araba garajıma girmek için bile reklam izledim daha demin. Bugün yüklenecek misin acaba? Ha, sonunda. Otobüsleri buradan seçebiliyoruz. Biz bence direkt sürüşe geçelim. Bu oyunda biraz sakat gibi duruyor ama biz bir tane iş kabul edelim. Ne işe yaradığını anlamadım ama bunu kabul ettik. Güzel. Evet, şu an kapıları açtım. Yolculuğa başlayacağız. Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz. Yalnız ben kamera açısı değiştiremiyor muyum? Onu arıyorum sabahtan beri. Ha, değiştirebiliyormuşum. Tamam, kapıları artık kapatalım. Şöyle ilerleyelim bakalım. Çevre dizaynımız bu şekilde. Araba kontrolleri bir tık garip duruyor niyeyse. Pek anlayamadım. Hemen sesine bakalım. Sanki gitmiyorum gibi. Herhangi bir gazı basınca bir tepkimi alamıyorum. Yani bu oyun bence tam olarak iyi değil arkadaşlar. on üzerinden altı yedi puan falan verebilirim buna. Benim hoşuma gitmedi. Sevmediğim yanlar ana menüde kendi garajıma girerken bile reklam çıkması. Bir de oyun biraz böyle şey hissettiriyor. Tam olarak daha tamamlanmamış gibi hissettiriyor. Yollar olsun, sürüş olsun, sesler olsun. O yüzden altı puanı layık gördüm. Şimdi gelin diğer oyunumuza geçelim. Yine bir belediye otobüs oyunu, Public Transport Simulator. Bunun bir tane daha versiyonu vardı ama ben bunu tercih ettim. Bakalım güzel mi diyeceğim ama yine bir kötü bir şey kokuyor bu oyundan. Hemen bir tanesiyle başlayalım. Level birden başlıyoruz. Level bir, level iki diye gidiyor herhalde. Evet, oyuna giriş yaptık. Hocam bu far ne, gözüm aldı Allah'ını seversen ya. Arkadaşlar bu oyun elli milyon indirilmiş. Bakın bir değil, iki değil, üç değil, elli milyon indirilmiş.
Neyse oyunu direkt gömerek başladım ama kontroller de bir garip zaten. Neyse iç kameradan sürelim bari. Şurada bir adet durağımız var. Yolcular falan var. Burada duralım bir. Hocam kapıları açacağım. Binebilirsiniz. Tüm kapıları açtım. Herkes binsin bakalım. Bu tipler ne oğlum? Bu adam ne böyle? Tövbe yarabbim. Yok arkadaşlar, size net bir şey söyleyebilirim ki bu oyunda tam olarak tamamlanmamış. Diğer oyunu oynayalım bari. Onu da bir deneyelim. Ha evet, Public Transport Simulator Coach oynuyoruz. Evet, bu biraz daha sanki uğraşılmış gibi duruyor. Arabamı yıkayabiliyorum. Benzin falan. Bunlara gerek yok hocam. Ben direkt sürebilir miyim? Evet, bir tane iş alacağız. Şöyle kısa bir mesafe işimizi alalım. Evet, bu oyun bin kat daha iyi gözüküyor ondan. Sanki üst modeliymiş gibi. Şöyle başlayalım bakalım. Evet, terminale geldik. Daha deminki oyun belediye otobüsü ise bu da şehirler arası otobüs. Hemen şöyle kapılarımızı açalım. yirmi tane yolcu giriyormuş. Girin bakalım hocam. Bavullarınızı da yerleştirin. Berlin'den Leipzig'e doğru ilerliyoruz. Galiba arkadaşlar şunu söylemeliyim ki bunda hemfikiriz. Otobüs Simulator Ultimate en iyi otobüs oyunu. Yani üstüne yok bence. Bu oyunlar onları onun çakmasıymış gibi hissettiriyor. Şu sokağın tasarımına bakar mısınız? Gerçekten çok kötü. İstediğim yere de gidemiyorum. Adam beni nereye isterse oraya götürüyor. Evet, bu oyuna da maalesef kötü puan vereceğim. Geçen oyuna üç veriyorsam buna da dört veriyorum. Evet, yine döndük dolaştık. Videonun kapanışında Otobüs Simulator Ultimate'e geldik. Valla ben bu oyunu oynamayalı çok uzun zaman oldu. Ama hayvan gibi güncelleme aldı. Değil mi muavin arkadaşım? Selamünaleyküm. Of, şu mekana bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Mis gibi duruyor oyun. Lan benim tipe bak. Bu ne lan böyle? Sakallı dayı olmuşum. Göbekli dayı. Hemen yolcularımızı alalım. Bagajımız açıldı. Kapımız açıldı. Muavinimiz hemen her şeyi halledecek. Diğer otobüsler de bu arada hareket ediyor bakın. Arkada gidiyorlar. yirmi altı tane bilet alan yolcumuz vardı. Hepsi de gelmiş. Şöyle geri vitesimizi alalım. Hızlı bir şekilde yolculuğumuza başlayalım. Yani şu oyunun verdiği keyif bir ayrı oluyor arkadaşlar. Yani on üzerinden ben direkt on puan vermek istiyorum. Her ne kadar oynamam desem de yine dönüp dolaşıp bu oyunu oynamaya geldik. Otobüste klima yok mu? Sanki evinde klima var diyelim. <laughs> Raconumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, otobüs videomuzun sonuna geldik. Yani beklentilerimi karşılayamadı açıkçası. Birkaç oyun hariç. Bir tanesi Bus Simulator Endonezya. Bir tanesi de diğer oyun ise Bus Simulator iki bin yirmi üç oluyor. Evet, artık videomuzun sonuna gelelim. Biraz beklentilerimin altında oldu dediğim gibi. Ama yine de eğlendiğimi söyleyebilirim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Çıkmadan önce bir beğeni atıp kanala destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.